Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Şu anda Bodrum Deniz Ticaret Odası'nın toplantı salonundayız. Bugün Bodrumspor'un olağan genel kurul toplantısı var. Hadi Başkanım da şu anda bize bunlarla ilgili bilgi verecek. Başkanım, öncelikle hayırlısı olsun genel kurulumuzun.
Sağ olun efendim.
Şimdi biz bugün burada neler yapıyoruz? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Evet, açıkçası Bodrum'un tabii en şu anda yoğun olduğu dönem, sıcak bir taraftan. Ama bizim de bu genel kurulu yapmamız gerekiyor mevzuat gereği.
Yapmamız lazımdı.
O yüzden 4 Temmuz saat 11'i seçtik. Kimseye mani olmamışızdır inşallah diyoruz.
Aslında ilk kurulda çoğunluk sağlanamadığı için.
Aynen, aynen doğru söylüyorsunuz. Geçen oturumda çoğunluk sağlanamadığı için bugün 4 Temmuz'a yaptık, yapıyoruz, yapacağız hatta genel kurulumuzu.
Şu anda toplanılıyor.
Evet, şu anda toplanıyor arkadaşlar. Müsait olan Bodrumspor üyelerimiz olursa genel kurulumuza bekleriz. Demokratik bir ortamda sporu ne kadar ileriye daha götürebiliriz, yayabiliriz. Burada tartışalım. Genel kurulda mümkün olduğu kadar açıkçası tabii kısa da tutmak isteriz. Kimsenin işinden gücünden almak istemeyiz. Sıcakta insanlar tabii ki kapalı ortamda çok zor duruyorlar.
Başkanım, şimdi bugün burada faaliyet raporlarını sunacaksınız bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle.
Bir de yönetim ve denetim kurulunda bir değişiklik olacak mı?
Evet, şu anda mevcut yönetici arkadaşlarımızın çoğu la devam ediyoruz bir dönem daha. Aramızdan ayrılan sağlık problemleriyle ilgili bir arkadaşımız, iki arkadaşımız var. Onun dışında bu
Yönetim ve denetim.
gönüllülük işlerini bir dönem daha aynı yönetimle devam ettireceğiz. Sağ olsunlar bir önceki dönemdeki arkadaşlarımız, ayrılan arkadaşlarımızın emekleri çok fazla. Bunlara kendileri mümkün olduğu kadar, ellerinden geldiği kadar bizlere destek oldular. Onların da ne kadar teşekkür etsek azdır. İnşallah yeni dönemde de yeni arkadaşlar, daha da heyecanlı arkadaşlarımız var. Onlar da bize katkı verecekler. Bodrum'daki sporun gelişmesine katkıda bulunacaklar.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Açılmıştır. Genel kurulumuza yönetmek için, yönetilmesi için divan heyetinin oluşturulması için bir önerge var. Onu okuyorum. Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı'na Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü'nün 4-7 tarihinde yapılacak Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı'na Sahil Keskin, Başkan Yardımcılığına İbrahim Başkaya, Takip Üyeliğe Suat Akay'ı öneriyoruz.
Genel kurula saygılarımızı arz ederiz. İmzalayanlar Arif Karaman, Ender Adar, Ramazan Aydınlı, Birol Ahi, Halil Karahan, Ahmet Cemil Gündüz, Berdan Köroğlu, Halil Durmaz. Divan Başkanlığı heyetinin oluşturulması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Buyurun Sayın Divan.
Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü Genel Kurulu üyeleri, Genel Kurulumuzun açılışı yapılmıştır. Öncelikle bizlere gösterdiğiniz teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Ben açılışta ilk önce bir gündemi sizlere sunmak istiyorum. Çünkü gündemde de kesinleştirilmesi gereken ayrıca önergeler var sanıyorum. Onunla ilgili bir gündemi size sunayım. Ondan sonra divan heyetinin oluşturulması kısmını geçtik fakat şey eksik tabii burada. Oylamanıza sunacağım yetki verilmesi, tutanakların imzalanması için yetki verilmesi konusunda. Toplantı gündemi şu şekilde oluşturulmuş. Açılış yoklamanın yapılması, divan heyetinin oluşturulması, İstiklal Marşı'nın okunması, yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması, denetim kurulunun raporunun okunması, üye aidat ücretinin değerlendirilmesi, Muğla ASKF delege seçilmesi, yönetim kurulu, denetim kurulu ayrı ayrı ibraları, yönetim kurulu, denetim kurulu üyelerinin seçilmesi, dilek ve temenniler, kapanış.
Şimdi tabii burada eksik olarak fark ettiğimiz bütçe. Artık spor kanunumuza göre olmazsa olmazların biri zaten bütçe üzerinden. Kanunun çıkma amacı zaten bütçe. Onun için bütçeyi biz sonradan eklettik, hazır sanıyorum.
Evet.
Önergeleri alalım. Gündemi.
Önergeleri alalım.
Evet.
İki tane önerge. Bir divan, bir kanun.
Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı. Bodrum Belediyesi Bodrumspor Kulübü'nün 01.07.2025 30.06.2027 tarihleri arası 2 yıllık tahmini bütçenin okunması, görüşülmesi ve kabul veya reddi yönetim kuruluna fasıllar arasında aktarım yetkisi verilmesi maddesinin genel kurulda görüşülmesini öneriyoruz. Önerenler Arif Karaman, Ender Adar, Ramazan Aydınlı, Birol Ahi, Halil Karahan, Ahmet Cemil Gündüz, Berdan Köroğlu, Halil Durmaz. Önergeyi oylarınıza sunuyorum.
Gündeme alınması. Gündeme alınması.
Evet. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Etmeyen? Evet, bu maddeyi şöyle yönetim kurulu seçiminden sonra yapalım. Çünkü yönetim kurulu oluşturulmadan bir bütçenin şeyi pek de mantıklı değil. 9. maddeden sonra görüşülmek üzere 10. madde olarak sunuyoruz bunu.
Sayın yönetim kurulu seçmeden görüşme olur mu? Yönetim onu getirmek zorunda. Yeni seçilen yönetim ona uymak zorunda.
Şimdi Murat abi, iki tane ayrı aday da olabilir. Bunu oylamaya sunacağız. Önce yönetim kurulunun oluşturulması lazım ki bir yönetim kurulu bize bir bütçe sunsun. Bu tahmini bütçe gelecekle ilgili. Gelecek olan yönetim kurulu buna göre biz bu kulübü yöneteceğiz diyecekler. Onun için seçimden sonra olması lazım. Hatta bir terslik daha var burada. Muğla ASKF delegelerin seçilmesi 7. maddede. Yönetim kurulu seçilmeden önce biz üst kurula delege seçemeyiz. Yönetim kurulu belli olması lazım ki bu maddenin de sonradan olması gerekiyor.
Onu da oylayalım istiyorsan.
7. maddeyi biz şöyle yerinin değiştirilmesi konusunda onu da oylarınıza sunalım. Ona göre seçim maddesinden sonra görüşelim. Kabul edenler, etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkürler.
Hatta başkanım ona da bir önerge yazalım bence. Ona da bir önerge yazalım.
Tabii biz tutanağı şey yaparken onun gibi yaparız, şimdi zamanımızı almayalım. Onları düzelteceğiz. Açılış ve yoklama arkadaşlar bir açıklama yapmamız lazım. Tabii bizim Bodrum Spor Kulübümüzün yönetim kurulu geniş bir yönetim kurulu var. 21 kişiden oluşuyor. Genel kurulların yapılabilmesi için yönetim kurulu asıl yedek ve denetim kurulu asıl yedeklerin iki katı olması gerekiyor. Bu da 96 kişiyi gerektiriyor bizde. Bir genel kurulun yapılması. Biraz da zorluğumuz o Bodrumspor'da. Tabii şu anda o sayı yok ama yönetim kurulu bunu tamamlayacak. Çünkü yeniden bir masraf olmasını da bu genel kurulun iptal olması da yanlış olur. Onun için yalnız tabii bu arada da bir görüşümü de söylemem lazım. 21, 21, 42 kişilik bir yönetim kurulu, 6 da denetim kurulu. En azından üyelerin burada olmasını beklerdik, bilmiyorum. Herkes burada mı? Teşekkür ederim. Şimdi divan heyetinin oluşturulması ve yetki verilmesini oylarınıza sunalım bir de. Divan heyeti oluşturuldu. Tutanakları ve evrakları onaylayabilmesi için divan heyetine yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul etmeyen oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, genel kurula asıl maddelere geçiyoruz. İlk önce
Yok, saygı duruşu yap önce lütfen.
onu söylüyorum ya. Onu söylüyorum.
Geliştirmezsin yarın gazetede.
Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz adına saygı duruşu, takibinde de İstiklal Marşı'nı okuyoruz. Buyurun.
Evet, gündemimizin dördüncü maddesi yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması. Usuldendir. İlk önce yönetim kurulu başkanımızın bir açış konuşması var herhalde. Buyurun başkanım.
Değerli divan kurulumuz, çok değerli ses. Değerli divan kurulumuz, çok değerli Bodrumspor üyelerimiz, eski başkanlarımız, eski yöneticilerimiz, bu 1931 yılından beri kulübümüze hizmet etmiş değerli emektarlar, hepinize hoş geldin demek istiyorum. Genel kurulumuz maalesef tabii ki beklendiği gibi çok katılımlı olamadı. Yönetici arkadaşlarımız yeni Yönetici arkadaşlarımız bazıları katılım sağlayamadılar. Yoğun Bodrum sezonundan dolayı kendileri şu anda katılamadılar ama en kısa zamanda yine toplu olarak basın karşısına çıkıp kendimizi tanıtacağız. Ne yapacağız, ne yapmamız gerektiğini, ne yapacağımızı orada anlatacağız herkese. Geçen dönemde yaklaşık bu zamanlardaydı. 15 seneye yaklaşık yöneticilik döneminden sonra Rıza Başkanımızın da el vermesiyle burada başkanlığa soyunduk. Tabii ki şartlar eskisi gibi değildi. Artık kulübümüzün futbol branşını anonim şirketi olarak değiştirdik. Orada farklı bir yönetim var. Bizi ikinci ligden birinci lige çıkardılar. Sonra da Süper Lig'e çıkardılar. En iyi şekilde Bodrum'u tanıttılar, temsil ettiler. Bize zaten şu anda düşen de kayıtsız şartsız arma için onları desteklemek. Elimizden ne gelebiliyorsa imkanlarımız doğrultusunda onları tabii ki desteklemek isteriz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Buraya gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha önce yönetimde yer almış, emek sarf etmiş, Bodrum'da sporun gelişmesine bir nebze olsun katkıda bulunmuş arkadaşlarıma da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, faaliyet raporları içerisinde gelir gider raporları.